Oo. Oo.
Uu, oradan da çıkmış.
Bir aşağıdan gel biraz. Çık, çık. Hey. Buradan gel çamura girme.
Niye aksıyorlar?
Çamurda aksarlar. Bu karısı saçı, kaşları yandı, bir koku çıktı.
Çıkışlar var.
Kuzular hep gelmedi mi yoksa? Gelmiş bu yandan gidiyorlar hep saz. Her yerde at arabası olur. İşte biz de burada koyunun otunu, samanını bu eşek arabası yaptık. Hafiftir. Eşek rahatlıkla çekebiliyor bunu. Otu samanı bundan döküyoruz işte hayvanlara. Koyuna daha doğrusu.
Eşek sayısı nedir köyde?
Pek o kadar yoktur. Kimsede eşek bulunmaz eskisi gibi. Eskiden eşeği suları, sütü taşımak için saklıyorlardı. Şimdi herkesin şebeke suyu geldiği için eşek pek azdı, hiç yoktur. Daha doğrusu böyle hayvan sahiplerinde var. Koyunu olan da, malı olan da eşek köyde toplam beş altı tane ancak var.
E, kutuya basasın oğlum. Kut. Gel gel gel.
Serhat Kaya, bin dokuz yüz seksen iki doğumluyum.
Evet, koyunlar, kuzular ot, otlara böyle koşarak.
Evet. Koyunlarla uğraşmaktan meşgulüz. Onlarla uğraşıyoruz. Koyunlar günde iki sefer yemlerini, alaflarını, otlarını, samanlarını veriyoruz. Sabah bir, öğlen saat birde falan iki. Bunların otunu yükleyip işte gördüğünüz gibi aşağı döküyoruz.
Ne?
Kapıları açıyoruz. Biraz uzak olduğu için koyunlar koşarak gidiyor. Tabii koyunların koşması zararlıdır. Yüklü hayvanlar gebedirler. İşte böyle onlar yemini yedikten sonra akşam saat üçte falan içeri alıyoruz.
Geç bakalım burada.
Hayır! Hoca da atı binsen atları akşam atını bana atları çeker. Yoruk atları. Çuş.
Kim atı bilseydi?
Tek.
Alırsın baba.
Ara sıra bir şeyler de kalın.
Bir kırık araba.
Bizim burada üç bilemedi dört ay yazımız var. yedi sekiz ay kışın altındayız. Yazın işte dört ay tarlalardan otumuzu, samanımızı yığırız. Kışın da sekiz ay yedir ki yaz gele. Zor şartlar altında böyle çalışırız işte. Oradakiler de bir doğun insanı böyle rahattır. Buradan herkes kaçır. Niye oradan buraya kimse gelmiş, göç etmiş?
Ne?
Çok zor şartlar altında insan gücüyle hep çalışırız. Hep insan gücü.
Ne? Ne?
Burada yaşımız otuz beş kırk dedi mi bütün hastalıklarımız başlar. Burada bize sağlık istiyoruz. Bize de burada de, birileri değerler versinler. Biz de insanız, biz de sosyal hayat istiyoruz, biz de güzel yaşamak istiyoruz. Burada hep işimiz gücümüz tarlayla, toprakla, otuna, samanla. Hiçbir güvencemiz yok, hiçbir geleceğimiz yok, sağlık güvencemiz yok, sigortamız yok.
Sınırı bekliyoruz biz.
Tam sınırdayız. Buradan sınırla bizim aramız kırk beş kilometre, elli kilometre. Çok so aşırı derecede eksi kırk beş derece soğuklar oluyor. O da o hal, o hala girmesi lazım. Onu hep birileri saklıyorlar. kırk beş derece televizyonda göstermiyorlar. Kars'ta kırk beş derece, eksi kırk beş derece soğuk var. Eksi kırk beş derece. Bunu saklıyorlar. Halbuki saklamasa burası o hal bölgesi olur.
Çok zor, aşırı derece zor şartlar altında gerçekten yaşıyoruz. Burada yaşımız otuz beş dedim hemen çünkü yaşlılık belirtileri başlıyor artık. Yaş otuz beş nedir? Daha yolun yarısı demez. Ama yaş burada otuz beş dedim hemen yaşlı bu adam yaşlanmış. Neden insan gücüne, hak gücümüzü kaybediyoruz. İşle güçle, ah gördüğünüz gibi şu an böyle hep insan gücü. Buradan kurbanlık götürüyorlar. üç beş tane komşu köylü nedir orada üç beş kuruşa satalım. Biraz kar edelim, bir şeyler yapalım. Onu da sağ olsunlar yine ithal getiriyorlar. Bazı iğneyle aşıyla beslenmiş hayvanlar getiriyorlar. Halbuki bizim buradaki hayvanlar eti sade ilaçtır. Niye bizim kırların otu çek, çek, çekik diyorlar. Biz çek otu diyoruz, orada çekik diyorlar. Çok güzel otlarımız, yaylalarımız var. O yaylalarda besleniyorlar. Gelip burada kurbana gidiyorlar. Buranın altı milyar hayvanıysa oranın üç milyar hayvandan iyidir. Niye? Eti sağlıklı, hastalıklı değil, gübreli değil, sade organik. O yönü iyi. Hep organik yiyoruz ama dediğim gibi bir yaşantımız yok burada. Burada hayat yok. Çünkü sekiz ay karın altındayız, kışın altındayız. Rahmetli Namık Kemal demiş bir sözü var. Diyor yazın askere gidiyor. Komutanı soruyor ki oğlum hele Kars'ı anlat. Kars'ta, Kars havalar nasıl, Kars nasıl? Allah komutanım diyor.
Bak böyle.
Askere gidince diyor ki komutanım ben bir sene kaldım orada ne yaz gördüm ne ilkbahar gördüm. Es, eski düzen öküz arabası devri yolu gibi aynı. En azından bir yollarımızı yapsınlar da bir hastamız olan da acil hastaneye yetiştirebilir. Burası da böyle işte. Ben ortaya al. Bırak sen bırak sen.
Tamamdır, aç oldu.
Otuğun başındayım. Aç. Koyun dağıtacak. Nasıl otu yerine getir koyun dağıtacak.
Tamam, eylet orada.
Gel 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 gel.
Oo.
Ota ver, tekir ota ver,
Kameri.
He.
tekir ota ver. Çoş.
He.
Tekir ota ver.
He.
Çoş.
Dur dur.
Çoş.
Tamam, özüne taş koy. Taş.
Hani şimdi?
Röportaj yapacak.
He, yapsın.
Şimdi onu iyi oldu, tek geldik.
Bir orada o vardı, bir de Davud'dan benim amcamın vardı. Davud emmi. Şimdi bana.
Dur şimdi sen dur onu şeye kaldır, o yazı tam çıksın ya. Bu köşe okunmuyor.
He.
Gel.
Hele dirgen al, dirgen al. Şans gel çek.
Muhtar olmuyor ki ben köyüne giderim.